Hazreti Yusuf henüz küçük bir çocukken rüyasında peygamber olduğuna işaret eden gerçek bir alamet görmüştü. Güneş, ay ve 11 yıldızın kendisine secde ettiğini gören Hazreti Yusuf, bu rüyasını babası Hazreti Yakup'a anlattı. Babası Yakup, ona bu rüyasını kimseye anlatmamasını, tevilini Allah'ın ileride hepsine göstereceğini söyledi. Hazreti Yusuf babasının sözünü dinledi ve dediğini yaptı. Ancak kardeşleri babasının Yusuf'a olan düşkünlüğünü görünce onu çok kıskandı ve bir gün oyun oynamak bahanesiyle dışarı götürdü. Gittikleri yerde bir kuyunun başına geldiklerinde onu kuyuya attılar. Hazreti Yusuf orada bir süre konakladıktan sonra gelip geçen kervanlardan biri kuyudan su çekmek isteyince küçük bir çocuğun, yani Hazreti Yusuf'un içeride olduğunu gördü. Hemen bir ip yardımıyla onu yukarı çeken insanlar güzeller güzeli bir gencin çıktığını görünce çok şaşırdı. Onu götürüp Mısır'da satma fikri onlara çok cazip gelmişti. Bu genç hem yaşı hem de güzelliği itibariyle iyi para ederdi. Soylu birisi onu evlat edinebilirdi. Öyle de oldu. Hazreti Yusuf Mısır'ın soylu bir adamı ve eşi tarafından evlatlık alındı. Kuyudan saraya uzanan macerasında yediği önünde yemediği ardında olan Hazreti Yusuf, orada hem en güzel imkanlarla hem de en iyi şekillerde eğitim ve terbiye gördü. Ancak bu şatafat ve görkem onu hiçbir zaman babasının bahsettiği bir olan Allah'a inanmaktan alıkoyamadı. O putlara tapmıyor, asla bunu yapanları anlamıyordu. Yaşı kemale erip de Yüce Allah'ın kendisine peygamberlik verdiği zaman kuyudan saraylara giren Hazreti Yusuf, imtihan neticesinde kendisine evlatlık alan Züleyha'nın ahlaksız isteğine karşı geldiği için zindana atıldı. Kuyudan saraya, saraydan da zindana giden Hazreti Yusuf uzun yıllarda burada kaldı. Daha sonra Allah'ın izniyle yorumladığı bir rüya sayesinde zindandan çıkarılıp beraatini almış ve Mısır'a hazinedar olmuştu. Kaderin cilvesi. Böylece Hazreti Yusuf tekrar sıkıntıdan feraha erişmiş, Allah'ın izniyle güzel günlere başlamıştı. Ancak içinde hep bir ukde kalan kardeşleriyle yüzleşme arzusu ve babasına olan hasreti kendisini çok düşündürüyordu. Kıtlık vesilesiyle Kenan diyarından Mısır'a gelen kardeşlerinden Bünyamin'i alıkoyan Hazreti Yusuf, babasının da kendisine gelmesini sağladı. Bunun üzerine hem kardeşleriyle hem de babasıyla bir kez daha kavuşan Hazreti Yusuf, kardeşlerini yaptığı işten dolayı bağışladı. Sonra da babasına dönerek, "İşte babacığım, gördüğüm rüyanın tevili budur," dedi. İşte Hazreti Yusuf'un kuyusundan çıkan mucize buydu. Yüce Allah eğer onu o kuyuya atılmasına izin vermeseydi, belki de bunca mucizevi olay meydana gelmeyecek, böylesine hayırlara vesile olmayacaktı. Allah, peygamber yuvasından alıp kuyulara attırdığı Hazreti Yusuf'u oradan saraylara taşımış, oradan da hapishanelerden tekrar saraylara döndürmüştür.
Ancak Hazreti Yusuf bir gün olsun isyan etmemiş, Allah'a hep şükrederek dua etmiştir. Onun bu sağlam duruşu Yüce Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını celbetmiştir. Zira kul, bolluk anında azmaya, yokluk anında da isyan etmeye çok meyillidir. Nefsini yenip Allah'a karşı gelmeyen, her şartta ona olan bağlılığını bozmayan bir kul, ne olursa olsun dünyada sıkıntılar yaşasa da Allah ona bir çıkış kapısı gösterecek. Nihayetinde ahirette de onu hayır ve güzelliklerle karşılayacaktır. Yüce Allah tüm kullarını iyi ve kötü olarak tasnif ettiğimiz şeylerle imtihan eder. Parası olan olmayanın haline üzülür. Ancak ikisinin de sevinilecek ya da üzülülecek bir tarafı yoktur. Çünkü olan varlıkla, olmayan da yoklukla imtihan edilir. Varlığın şükrünü, yokluğun da sabrını eda edemeyen kul, her halükarda imtihanı kaybetmiş olur.